Ay çok heyecanlıyım. <laughs>
Elimde yapamadım, ben yapabildim.
Ay, alıyorum 10 kere.
10 kere mi?
Evet.
İyi tamam. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> Ama kaçmak yoktu kural.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çok güzel bir oyunla karşınızdayız.
Yüzümüze krema gelecek boncuk aldık.
Bugün ne gelecek? Bugün Pie Face oynuyoruz.
Neymiş bu?
Ela'nın yüzüne krema gelecekmiş.
Evet.
<laughs> Ali Hamdi açalım bakalım kutuyu, neler çıkacak içinden, çok merak ediyoruz. Açıyoruz kutuyu. Mor ve sarı renkte bir aparatı çıktı. Evet, yüzümüze gelecek olan kısmı da çıktı. Hadi şimdi bunu kuralım. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Bu aparatlar çıktı. Şimdi kuralım bakalım. Ela şimdi. Kız mı olmak istersin Ela, oğlan mı?
Kız.
Kız, tamam, onu koyalım.
Ela gel.
İlk önce yüzümüzü yerleştiriyoruz. Daha sonra çenemizi sabitliyoruz.
Sonra şöyle çenelik.
Evet. Şu yanlara da şunları takacağız galiba.
Getir.
Evet, Ali Hamdi onları da tak.
Evet. Ben buraya takarım.
Evet. Çok heyecanlıyız.
Ben de takayım.
Bakalım neler olacak.
Ver. Gel. Sen tak o zaman.
Tamam, Ela taksın onu da. Ela takamadı. Abisi takıyor onu da. Evet, oldu.
Ha, olmadı.
Olmadı mı? Ayarlayamadın mı?
Hayır. Olmadı.
Ama önce ben de. Anne neden ben ya? Önce bana.
Anneciğim abin ayarlıyor. Daha yapmıyor. Tamam mı? Ayarlıyor bak. Tamam, oldu abisi. Şimdi kolu da takalım.
Hı?
Ela kız istiyor diyor. Abisi kızı takıyor. Kolu da takalım. Al bakalım.
Gol.
Evet. Ters oluyor Ali Hamdi. Öbür türlü yapacaksın. Evet öyle. Ela hazırlanmış. Şimdi kremayı bekliyor. Kremayı krema pompasına koy. Ali Hamdi kremamızı sıkıyor ele. Evet, sık sık sık, biraz bolcana bolcana. Tamam.
Çevir.
Ela çarkı çevir bakalım. Bir kere. 3'ü çıktı.
3 kere. 3 kere.
Evet, Ela 3 kere çevirecek şimdi.
Ela hadi 3 kere çık hadi.
Çok heyecanlıyız. Bekliyoruz. <laughs> Ela 3 kere çevir. <laughs>
<laughs>
İnanmıyorum, Ela'ya bir kere de geldi. Bunu bırak, bunu bırak artık. Tamam, çık geriye. Geriye çık, temizleyelim. <laughs>
Anne.
Ela nasıl oldu? <laughs>
İyi.
Sıra abisinde. Dur ben sana peçete vereyim. Ela'ya birinci de geldi. Ali Hamdi'ye bakalım kaçıncı da gelecek.
İnşallah 2 2 2 2 5.
5. Ali Hamdi hadi koy bakalım. Bekliyoruz Ali Hamdi'ye bakalım kaçıncı da gelecek. Ela da birinci de geldi.
1.
1. <laughs>
<laughs> Tek de geldi ya.
Ali Hamdi'ye de birinci de geldi. Üzerine döküldü.
Ama
Dur temizleyelim. Temizle artık Ali Hamdi. Ali Hamdi'ye de birinci de geldi. Ela.
sıra bende.
Sıra sende. Sıra Ela'da, evet. Çevirelim şimdi bunu. Kız yapalım. Ela kız istiyor. Ali Hamdi de biraz daha krema ilave etti. Ela heyecanlı mısın?
Evet heyecan.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Evet Ela.
Tamam.
Bir kere çevir Ela.
2. 2 kere.
Kaç çıktı? 2. İki kere çevirecek. 1. <laughs>
Üçüncü de geldi. <laughs>
Anneciğim. Dur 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 temizleyelim, dur kıpırdama. Otur. Ay yerlere döktün annem. Otur otur. Ela olduğun yere otur. Ela olduğun yere otur. Peçete vereceğim. Dur temizleyelim. Ela'nın yüzü gözü bakayım her yeri krema oldu. <laughs> Yerlere de dök. Hayır yapmayın lütfen. Ama halılarımız kirli. Ela'yı temizledik. Sıra abisinde. Abisi çevir bakalım.
Anne çok heyecanlıyım. İnşallah ne?
Çevir bakalım. Kaç çıkacak?
Anne çok heyecanlıyım. Yüzüme verecek mi acaba?
Sen de mi?
Bakıyoruz.
Kaç geliyor? 4.
Anne arasında bir daha çevir bakayım.
Bir daha dene o zaman. Bir daha çevir. Evet.
2.
2. Çevir bakalım. Kremamızı da sıkalım.
Ben kendi ellerimle kendi sonumu getiririm.
Kendin mi sıkacaksın? İyi, çok heyecanlı Ela. Sıkıyoruz kremamızı da. Bol bol sıkıyor Alemde. Tamam yeter yeter yeter. <laughs> Ay, çok güzel ol.
Bitireceğim kendimi.
Çok oldu.
Ela bu bana gelmezse abicim sana gelecek.
<laughs>
Risk önemlidir. Hadi bakayım.
Evet. Hadi Ali Hamdi. 1, 2, 3 başla. Hadi. Ay. 1, 2.
Evet.
Anne,
<laughs>
Evet hadi.
anne ben.
Ela'da sıra.
Hadi. Hadi.
Anne ben yapabilirdim o yapamadı.
Evet sıra Ela'da. Ela bol da krema var.
Hadi.
Nasıl olacak acaba? Hadi. Bekleyelim.
4.
4. Ela 4 kere çevireceksin.
Hadi bakayım.
Hadi. Ay çok heyecanlı.
Gelen de yapamadı, ben yapabildim.
Ay.
Sen mi yapamıyorsun?
Ay.
Arkadaşlar Ela'ya hep bir de denk geliyor ya.
Poşetin anne.
Vereyim anneciğim dur.
Anne Eren de yapamadı deme.
Al. Ali Hamdi yapamadı, Ela yaptı. <laughs> Sıra Ali Hamdi'de. Kremamızı sıkalım biraz daha.
Ya anne ya, doldurmayın şunu.
<laughs> Bol bol yaptık Ali Hamdi'ye.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah. Kaç çıktı?
4.
4. Hadi çevir bakalım 4 defa.
Hadi Ela bitti mi abicim?
<laughs> 2, 3.
Oh!
<laughs> Ama 3 oldu sanki.
<laughs> 4 oldu vallahi 4 oldu.
4 mü oldu? Ali Hamdi çarkı, Ela çarkı çevir.
Ela çarkı çevir çıkanı yap hadi bakalım.
Durma. Ela çarkı çevirsin, sıra Ela'da.
Ela tek bir at, Ela tek atayım.
Bol krema yine Mela gelecek ya.
4. Hadi bakayım.
Kıyamam ben seni. <laughs> Ama o da gelince çok mutlu oluyor. Hadi. Bir. Hadi. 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 Bir. <laughs>
<laughs>
Ya neden böyle oldu? Her seferinde Ela'ya geliyor.
Şov yapıyorum anne.
Bakayım çok mu kirlendin annem ya? Bakayım. Yapma yapma öyle olmaz. Her yerlere dökülüyor. Hayır. Ali Hamdi hayır. Ali Hamdi lütfen yapma.
Kardan adam yapacağım ben Ela'ya.
Ela peçete al. Ah kıyamam seni ben.
Ela seni kardan.
Ali Hamdi al peçete, Ela'yı temizle. Her yeri olmuş.
Gel abicim gel.
<laughs> Her yeri krema olmuş. Ama çok seviyor. Ela güzel mi oyunmuş mu annem?
Hayır. Anne yapıyor.
Güzel silemedi mi?
Gel.
Dur ben sileyim dur.
Anne ben biraz daha kendime sıkacağım. Çok heyecanlıyım ben anne.
Ali Hamdi kendine biraz daha krema sıkıyor. Bakalım çevirelim çarkı Ali Hamdi'ye kaç gelecek?
Çarkı çevir.
1, 2,
2.
2. Hadi bakalım çevirelim.
Hadi.
Hadi.
Yüzünü ben çekme.
<laughs>
Heyecanlanıyorum anne.
Ben de çok heyecanlanıyorum.
Bakın bakın.
Hadi. <laughs> Baktık.
Şov yaparken şova uğradım anne.
<laughs> İndir yavaşça şöyle indir bakayım. Hadi temizlen. Bakayım burnuna. <laughs> Ela oynamaya devam edecek miyiz? Bitirelim artık.
Evet, devam edelim.
Devam edelim.
Çok mu eğlenceli?
Evet.
<laughs> Tamam.
Hadi iki el daha.
Ela çarkı çevirmeye hazır mısın?
Ha, hadi çarkı çevir, çıkanı yap.
Bir kere çevireceğiz. Kaç çıktı?
3, 3.
3. Hadi Ela'cığım. 1, 2, 3. Hadi Ela'ya. Her seferinde geliyor. Bu sefer gelmez belki.
Hadi.
Hadi çevir annem.
Ben yapacağım.
<laughs> Korkuyor musun?
Yap.
Hadi. 1, 1.
Bitti.
Bir daha.
Kling.
2.
Kling. Hadi.
Bir daha. Öbür türlü anneciğim.
Bak öyle değil. Gel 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 bitireyim seni. Gel geç.
Öbür türlü.
Ben.
<laughs> Kendi yapacak. Ali Hamdi bırakır mısın?
Yok.
Hadi kendin yap.
3 kere çevirdik aslında. Ela şimdi yapmasa da olur. Bak şimdi Ali Hamdi ya. Neden öyle yaptı?
<laughs>
Ama çok gelmedi. Tamam temizleyelim.
Anne ben şimdi yapmak istiyorum.
Ela hayır Ela. Ela olmaz.
Anne ben şimdi yapmak istiyorum.
Hayır.
Hayır.
Hayır anneciğim yapma.
Anne bak şimdi ben 10 kere çevireceğim. Risk alıyorum 10 kere.
10 kere mi?
Evet.
İyi tamam. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> Ama kaçmak yoktu kuralda.
<laughs> Tam 10. geldi. Refleks anne.
<laughs> Ama kaçmak yoktu kuralda. Hepsi yerlere mi döküldü?
Anne.
Yere dökülmedi değil mi?
Yok.
Halıya. Tamam dökülmemiş.
Biraz döküldü şuraya.
<laughs> Tam 10. da geldi Ali Hamdi.
<laughs> Refleks.
<laughs> Ela, oynamak istiyor musun?
Evet.
Evet.
<laughs>
Hadi.
Önce ben.
Sabaha kadar mı oynayacağız biz bu oyunu?
Çok eğlenceli annesi.
Kaç çıktı?
Bir dakika.
Hiç çıkmadı anne.
Çevir.
Dur çevir. Heh, tamam. 4.
Kaç çıktı? 4.
4, 4, 4.
Ela 4 kere çevireceksin.
Çekil.
Hadi.
Çevir.
<laughs> 1, 2, 3, 4.
Bismillah.
4 <laughs> de geldi gene. <laughs> Ama çok gelmedi yüzüne senin de. İyi tamam.
Bir daha anne.
Bir daha mı yapacaksın? Ela doyamadı çevirmeye.
Hayır hayır sıra bende.
Hayır ben sıra bana.
<laughs> Ay! <laughs> Doyamadılar çevir. <laughs> Ay!
Aa!
Ela koy anneciğim. Ela koy çocuğum koy.
Gel koy abi. Hadi sıra bende.
Koy anneciğim tamam.
Ben 10 kere çeviriyorum.
10 kere mi? Ama kuralına göre yapsaydın ya.
Ben de öyle bir şey var. Bana ne?
Tamam hadi.
Hadi bak.
<laughs> Hadi başlıyoruz.
Bak.
1.
Yapmadı, çevirmedi.
Hadi bak.
Ama çevirmemişsin.
Çevirmedi bu.
Çevireceksin. Kuralına göre yapacağız. Alhamdi olmaz.
İnşallah 5.
Kaç gelecek?
5, 5, 5, 5.
5. Hadi bakalım.
5, 5, 5. Anne bir daha iki kombolu yapacağım.
Anne çevirmedi.
Anne kombolu yapacağım.
Evet, bekliyor.
Bak 1, 2, 3.
1, 2, 3. <laughs> Öyle ağzı açık üçlersen görürsün gününü.
Bak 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 izle. Yok.
<laughs>
4, 5, 6, 7, 8, 9,
11.
10.
10.
Olmadı. Sırayla. <laughs>
<laughs> Elim çarptı ya.
Dur kola alalım. Ali çok komik görünüyorsun burnun.
Hadi sıra Ela'da. Ela çevirsin bakalım.
Hayır, ben yapmadım.
Evet, Ela yapacak abisi.
Ela hadi sana güzel bir 10 yapalım hadi be.
Kaç geldi?
5 5 5 5.
5. 5'miş Ela, hadi 5.
5 5 gel.
Ela çeneni yanaştı. Ay! <laughs>
<laughs>
Tamam, bir daha.
Bir daha ya.
Hayır bir daha
Yapmalara dayanamadım. Hadi 1, 2, 3.
Hadi.
Aa, kol elinde kaldı.
<laughs>
<laughs> Tak. Artık bu son, tamam mı?
Çaldı.
Başka oynamayacağız artık.
Bak bu son.
Bu son, hadi. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi bir like.
<laughs> Evet, artık temizleyelim ortalığı.
Anne.
Videomuzu bitirelim. Yeter bu kadar. Kaç tur oynadık?
Anne bu son gelsin.
Bu son mu?
Anne bu son gelsin. Son tur.
İyi tamam, bu son, ondan sonra videomuzu kapatacağız arkadaşlar.
Son 5 tane atacağım. Gelmezse like.
1, 2, 3, 4. Gene elinde kaldı.
Dilimde kaldı.
Bozdunuz annem ya.
4 oldu anne. 5.'yi çevireceğim.
5 son mu artık bu?
Evet.
Tamam, artık oyunumuz sona erdi arkadaşlar.
Gelmedi. Hadi bakayım.
Biz çok eğlendik. Çok güzel bir oyuncakmış. Halılar, her yerler krema oldu. Onları temizleyeyim ben şimdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.